ARTVİN'de Kafkasör Yaylası'nda bir maden şirketinin çalışmasına karşı çıkan grup yol kesti. Polis ekipleri gruba müdahale etti. Kent merkezinde ise esnaf tepki için kepenk kapattı.
Artvinliler yolu kapattı. Maden yetkililerini yaylaya çıkarmadı. Gerginlik büyüdü. Ardından sert müdahale geldi.
Arabalar kendi arabalarımız. Taş yok. Bizim malımız ya.
Hiç tartışmayın. Yani bu niye böyledir falan diye taş maş olayı işine girmeyeceğiz arkadaşlar.
Burası Artvin'in Kafkasör Yaylası'ndaki Cerattepe bölgesi. Daha önce de bölgede yapılmak istenen bir altın madenine yönelik tepkiler olmuştu. Ancak 2014 Aralık ayında yürütmeyi durdurma kararı verilmişti. 2015'in Ocak ayında ise ÇED iptal kararı verilmişti. Bu gelişmeler yaşanırken Artvin halkı maden şirketi yetkililerinin bölgeye geleceği duyumunu aldı. Gece başlayan eylemler sabahın ilk ışıklarına kadar devam etti. Onların arasına kepenkleri kapatan Artvin esnafı da katıldı.
Vatandaş, esnaf da tamamen kapatmış, %90'ı kapatmış esnafın.
Sabah erken saatlerde maden yetkilileri, çevik kuvvet ekipleri ve jandarma eşliğinde yaylaya gidince gerginlik çıktı. Konvoyun önünü kesen Artvinlilere polis müdahale etti. Polis gaz bombası ve joplarla çevredekileri dağıtmaya çalıştı. Grupta polislere taş attı. Cerattepe yolu hala trafiğe kapalı. Polisin ve eylemcilerin bölgede bekleyişi sürüyor.